Ozan Bey, odanızda misafiriniz var efendim.
Kim?
Bilmiyorum, arkadaşınız olduğunu söyledi.
Gamze, sen isim almadın mı?
Kapat kapıyı Ozan Bey, kapat. Ne oldu Ozan Bey? Önden önden ödeyeceğim diye koşarken yolda nefesin mi tıkandı? Borcun vakti gelmiş, ses seda yok.
İyi de ben size mesaj atmıştım. Hani bir aksilik çıktı, bir iki güne ihtiyacım var diye.
Ah işte biz de mesajla yürüsün o işler. Gününü saat sektirmem diye baştan üstüne basa basa boşuna mı söylüyorum? Diyorum ki, şimdi buradan adabımızla çıkalım. Kimseyi kıllatıp tüylendirmeden. Parayı alırken nasıl efendi efendi konuştuysak dışarıda da efendi efendi halledelim bu işi.
Gamze, Melis'e söyle beni beklemesin. Tamam mı? Ben çıkıyorum.
Ozan.
Baba, ee, Namık Bey.
Çıkaramadım.
Namık Bey bize uygun mağaza için yardımcı oluyor. Şimdi de bir iki yer varmış. Birlikte oralara bakmaya gideceğiz.
İyi, kolay gelsin.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler. Evet çocuklar, şu desenlere bir daha bakalım.
Zahmet buyurma. Araç var. Şimdilik niyetim üzüm yemek. Zorla bağı tarumar ettirme bana.
Ozan!
Umut.
Sakın yanlış bir şey yapayım deme Ozan'cığım. İkinize de yazık olur.
Ozan! Ozan dur bekle, konuşmamız lazım.
Umut, senin ne işin var burada? Burada konuşacak bir şey yok diyorum. Git sen buradan lütfen. Git lütfen.
Ozan sabahki telefon konuşmasını açıklamadan şuradan şuraya gitmem.
Ya konuşacak bir şey yok, anlamıyor musun? Git buradan diyorum. Konuşacak bir şey yok. Git, git.
Ya ben bu tavrı hak edecek ne yaptım sana Ozan? Ha ne yaptım? Ama bunu bir gün anlayacaksın. Anladığında da sakın kapıma gelme, tamam mı?
Yürü. Yürü lan yürü. Bakın Namık Bey, ben gerçekten size yemin ediyorum, yemin ediyorum hiç hesapta olmayan bir aksilik çıktı. Bunun gecikme faizi neyse ben vermem.
Bey olduk mu nihayet? Parayı verirken ben banka şubesi değilim demedim mi sana? Beyzade. Üstten üstten atıyordum. Ara babacığını, kurtar.
Babamı karıştırma.
Bana geldiğin günden beri bu dikliğin tik yapıyor bende. Elimi ayağımı kaşıntı tutuyor. Bizim sırtımızı dayayacak dağımız yoktu. Kendi dağımızı yarattık. Sen de mum olmuşsun. Neyine caka yapıyorsun lan muhallebici?
Şaka maka yaptım yok benim. Bana müsaade et biraz. Ben yarın halledeceğim diyorum.
O zaman sen bir müsaade buyur. Gecikince ne olduğunu uygulamalı bir anlatalım sana.
Çatışmanın en önemli karakterlerinden birisi seninki. Kötü değil ama yaşadıklarından dolayı iyice kırılmış.
Duygu Hanım, bir iki dakika alabilir miyim?
Zaman içinde iyice katılaşıyor ve yaşadıklarından dolayı da Cahit'i sorumlu tutuyor.
Musa hayırdır, ne oldu?
elli kere aradım. Niye açmıyorsun sen o telefonu?
Çünkü toplantıdayım. Şu an bile çıkmam ayıp. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya Hale'ye kafam takıldı. Ya bu kız gölgesinden bile korkuyor. Şimdi tek başına nasıl, güvende mi?
Bunun için mi geldim buraya? Ya Musa bak içeri girmem lazım. Hem merak etme, o zaten güvenmese gitmez.
Ne bileyim sen bugün gidip bir baksan nasıl, rahat mı? Yani bir bak ya.
Bir de şu kefilinle konuşalım bakalım.
Ya ilk günden kızın evine nasıl gideyim Musa? Ya merak etme diyorum, ben Figen'i tanıyorum salondan. Kız iyi, kendi halinde bir kız. Musa vallahi bak dik dik bakıyor yönetmen. Ne olur artık git ya.
Tamam git. Alo buyurun. Ozan. Abi ne yaptın sen ya? Ozan iyi mi?
Gel toparla işte aslanım. İyi mi kötü mü kendin bakarsın.
Tamam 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 geliyorum. Hemen geliyorum ben tamam.
Musa ne oldu Ozan'a? Ha?
Sen niye girmedin içeri?
Musa doğru söyle Allah aşkına, ne oldu Ozan'a? Onunla ne alakan var senin?
Yok bir şey, hiçbir şey yok. Hadi hadi sen içeri gir. Ben kaçtım hadi.
Kusura bakmayın hocam, böldüm.
Aa, olur mu hiç? Teşriflerinizi bekliyorduk. Biz arkadaşlarla bitirdik. Devam edelim lütfen.
Tabii hocam, ne demek.
Ah be Ozan be, ah be Ozan be. Ben sana söylemedim mi oğlum bu adamların şakası olmaz diye ya.
<laughs> Pratik teoriye pek benzemiyormuş.
Hala şaka peşindesin be. Ha, kalkabilecek misin?
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Parmaklarımı kırdılar ya. <laughs> Kaç tanesini kırdılar bilmiyorum.
Aa, tamam, ben halledeceğim o parmakları. Bir gidelim baktıralım.
Hastane olmaz, hastane olmaz şey. <laughs> Aha, polisi karıştırma dedi. <laughs> Hastane tutulmak ister.
Merak etme. Ben polisi karıştırmamanın yollarını da biliyorum.
<laughs>
Oğlum senin kafanı da mı vurdular? Ne yaptın böyle ya? Deli gibi yapmışsın kendine. Ha? Hadi hadi.
Şu hale bak, daha önce sen beni hastanelik etmiştin, şimdi hastaneye götürüyorsun.
Senle daha neler yaşayacağız Ozan Bey.
Hadi bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir, iki, iki, üç.
Haydi bakalım.
Dur, dur.
Tamam. Yavaş, yavaş, yavaş.